Adım İsmail Akın, Katılımevim Karadeniz Bölge Müdürüyüm. Ee, Sinop Ayancıklıyım, on yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ee, Katılımevim elli milyon ser-, öz sermaye ile kurulmuş faizsiz bir finansman kuruluşudur. Katılımevim ne iş yapar? Katılımevim genel itibariyle e, Türkiye genelinde ev araç almak isteyen, yeterli nakit imkanı olmayan katılımcıları e, sıra belirlemeli ve kendi bütçelerine uygun ödeme şeklinde e, ihtiyaçları olan finansmana ulaşmalarını sağlayan bir organizasyon firmasıdır. Yani bu sistem müşterisine finansman desteği sağlıyor ve müşterimiz istediği yerden kendi beğendiği, kendi bulduğu evi e, müşterimiz kendi e, alıyor, kendi buluyor ve bu şekilde e, yüksek faiz maliyetlerine, yüküne katlanmadan e, cüzi bir maliyetle e, ihtiyacını gidermiş oluyor. E, örnek verecek olursak iki yüz bin lira gibi bir finansmana ihtiyaç duyan katılımcımız normal şartlarda bankada yüz yirmi ay vadede iki katına yakın bir fark öderken bu sistemde yüzde sekiz, yüzde dokuz oranında bir katılım bedeli öder. Yani on altı on sekiz bin lira gibi bir hizmet bedeli mukabilinde müşterimizi e, hayallerine kavuşturmuş oluruz. Katılımevim müşteri memnuniyetini en üst düzeyde önemseyen bir organizasyon firmasıdır. Yenilikçi bir firmayız. Uzman ekibimiz ve kadromuzla Türkiye genelinde hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Katılın eviniz, katılın arabanız olsun. Samsun şubemize sizleri de bekliyoruz.
Katılımevim. Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Biz araba niyetine gitmiştik. Evle çıktık. Yani hem ev hem araba nasip oldu. Yani tamamen faizsiz ev alıyorsunuz. Yani bu, bundan daha güzel bir şey olamaz ki. Yani ben bugün bankaya gitsem, ya atıyorum iki yüz milyar para çeksem. Aman Allah'ım, yani bunun üç katı para ödeyeceğim. Katılın, eviniz olsun.
Katılın, arabanız olsun.
Faizsiz bir şekilde hem evimiz
Hem arabanız olsun.
Katılımevim. Kim ev sahibi olmak istemez ki?